Ablamla beraber kızma birader oynayacağız. Şu anda bende herhalde. Atıyorum. Bir mi? Sen de. Ben de. Dört. Tamam, sen de.
Hmm.
At. Bir daha atıyorsun. Altı geldi üst üste. Bir tamam, ben atıyorum.
Oyun almasaydık be.
Sen neden otomatik atamıyorsun?
Bilmiyorum.
Atıyorsun. Bir saniye. Ablamla oynamıyormuşuz.
<laughs> Botla oynuyormuşuz.
Evet. City ile oynuyoruz. Ama yanımızda var. O yüzden o. Yapma. Videodayız. Onu banlayamıyor muyum? Hile açsak.
Herkese merhaba.
Bizde sıra. Altı. Yes. Bir tane çıkartacağım.
Videodayız Sema Hanım.
<laughs> İçiyor mu Yağmur Hanım? Serdar Bey.
Bu.
İçiyor.
Ha?
İçiyor içiyor. İçti.
Burada var bir tane bardak, içmiyor mu Semahat Hanım?
Aa.
Twitter'da İngilizce mi öğreniyorsunuz?
İki.
Anlamadım da.
Oraya geldik. Oo, yiyecek bizi. Bunu atlattım. Umarım altı falan gelir. Onu yiyeceğim bir tane daha gelirse. Lütfen bir gelsin. Hadi bir gel. Lütfen bir gelsin. Bir. Bir. Böyle şansım olur ya. Onu atlamayayım. Şu. Tamam. Bana bir geri gitmem gerekiyor bir. Bu. O geldi buraya. Hadi altı. Yes. Bunu çıkarttım. Bu. Bir. Bir çıkması gerekiyor şu anda bana. İki.
Bir tane karakterimi yedi. Şunu oynayacağım. O yedi konu. Yağmur baksana bir. Sen de videodasın. Bu. Yağmur baksana, sen de bir hamle düşün. Sen de videodasın. Atalım. O altı çıktı. Çıkartalım mı? Ne diyorsun?
Çıkartalım diyorum ben.
Çıkartmadım ama. Şu onu ilerletelim. Altı. Geldi birisi. Hadi altı. Ne? Ah be. Çıkardım. Attım. Hile mi açtık?
Gel bakalım babaanne.
Üç ya. Bu. İki çıkması gerekiyor şu anda. Ah be. Çok iyi.
Dur bakalım
Hmm.
On dört yedi. Kalbin düşmüş seksen dokuz.
Hayır. Yedi bir adamımı.
Limon yiyor. Limon yiyor.
Bu. Yes. He, bir tane daha atıyoruz.
Ay Allah korusun.
Sormuyorlar. Hiç de sormuyorlar.
Öyle. Geçen hayatta ben de oturuyorum.
Ha ha.
Ay.
iki be. iki çıktı. altı çok iyi.
Ben su içeyim, babam su.
Bu.
Ya da bekle su iç. Su içiyor.
iki attı. Şu anda bir çıkması gerekiyor. iki yaptı. bir çıksın bana. Hadi bir. Bir lütfen. Bir dediğimde çıkma. Bir dediğimde az çıkar. Aha. Beş beş puan. Altı. Yanlış getirdim. Şu anda bizim bunu götürmemiz gerekiyor.
On lira, on.
bir, iki, üç, dört. O bizi yiyordu.
Bir şey olmuyor. Güzel.
Bunu götürelim.
İçmiyor.
Sıraya bir şey var, neymiş?
Ben full öbür yaptım.
altı. Buraya gideceğim.
Dersin derken yani
Bir daha mı? Buraya gideceğim.
Ya sürüyorum bu arada.
kollarını mollarını şöyle bak bak.
Buraya gidiyorum. Bu sırayı denilen ne ya?
Buraları aldım, bir de kolları omuzları.
Ee, geri getireyim. Bir saniye sürem bitecek.
Sen de bu en güzel, ben de sürünce bana da bir şey
Jel su.
Hadi altı.
lazım.
Yes.
Rüzgar sürüyor.
Bir daha atıyoruz. iki. Bir daha atabilseydik keşke.
Rüzgar babaanneni biraz sürsene.
Hmm.
En güzel sen sürüyormuşsun.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar deyip duruyor zaten.
dört geldi. Niye onu götürdü?
Dört gelmiş. Bak limonu orada kocaman. Ben sıkayım bari azıcık.
bir. Bunu içeriye sokacağım.
Sanki ne benim değil ama.
Onlar değil değil mi?
Niye onu götürüyor? Ben onu seçmedim. Tamam.
Sanki babaannenin dayı
Ez.
Hiç kabuk yok. Sadece.
Ben dışından
Altı. Hadi altı.
Şimdi bu limonlu çay benden aynısı.
Ah be.
Açtım çay yaptım onunla.
değil mi? İçer.
Tabii. İçmez mi? Benim tansiyonum daha yüksek.
Hayır. Kazanacağız. Bunu da sokarsak oraya. Hadi. üç, dört geldi. üç, iki atsak.
Ay bire girmiş.
iki. Kazandık. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.